Evet saygıdeğer takipçiler ve dağcı dostlar. Görüldüğü gibi şu anda bizler Sakarciftligi Köşe Buzluk ormanlarındayız. Ve burada şu anda buraya has olan mantarlardan olan kuzu göbeği dediğimiz gerçekten kaliteli olan, şifa kaynağı olan kavak ormanları içerisinde bulunan bir hazine yakaladık. Evet, görüldüğü gibi bunu ben kök tarafını muhafaza direkten koparıyorum.
Koparıyorsun.
Evet. Sağ olsun Lütfullah Hocamgil bize de bırakmış, daha önce iki hafta onlar gelmişti. Biz de kısmetimize düşeni alıyoruz. Evet, bütün doğa severlere, dağcı dostlara ve hakikaten bu mantarı da seven, bunun meraklılarına da buradan selam diyoruz. Onlara da biz bırakacağız. Kalanı da onlar toplasın.